Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki yayında kedi karma aşıdan bahsetmiştik. Üçlü karma, üç farklı etkeninden bahsetmiştik, anlatmıştık. Tabii köpek karma da çok önemli bir aşı. Bundan da bahsetmeden geçmeyelim dedik. Piyasada şu anda kullanılan beşli karma. Çok görürüz, çok duyarız.
Korku ve umut sonsuz bir çekişmeye tutuşmuşken beyinde.
Öncelikle beşli karma nedir? Hangi viral etkenler içerir? İsterseniz onlarla bir giriş yapalım. Parvoviral enterit, distemper, leptospira, hepatitis, parainfluenza. Oldu mu 5? Parva, distemper, leptospira, parainfluenza, bir de hepatitis olmak üzere 5 farklı etkene karşı koruma sağlıyor arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bu hastalıkları bir tanıyalım.
İlk hastalığımız parvoviral enterit. Oldukça bulaşıcı ve dış ortamda son derece dirençli virüsümüz şiddetli gastroenterite ve genellikle kanlı dışkıya neden olmaktadır. Özellikle yavrularda aşırı dehidrasyon ve anemiye bağlı olarak yüksek oranda ölümler görmekteyiz. Kusma ve ishal genellikle beraber gözlenir. İştahsızlıkla beraber ciddi sıvı kaybına neden olur. İkinci hastalığımız distemper. Özellikle gençlerde ciddi ölümcül olması sebebiyle halk dilinde köpek gençlik hastalığı olarak da bilinen distemper son derece bulaşıcı ve ölümcüldür. Hapşurma, öksürme, salya, idrar ve dışkıyla saçılan ve bulaşan bir enfeksiyondur. Enfekte anneden yavruya plazenta ile bulaşabilir. 5 farklı formu bulunan hastalığımızın kalıcı hasar bırakan sinirsel formu da bulunmaktadır. Üçüncü hastalığımız hepatitis. Hepatitis contagiosa canis olarak bilinen hastalığımız kanine adenovirüs tip 1'in sebep olduğu bilinmektedir. Akut karaciğer enfeksiyonu ve sarılık ile karakterize bir enfeksiyondur. Ateş, depresyon, iştah kaybı, öksürük ve karın bölgesinde şişlikle bilinir. Sarılık, kusma, hepatik ensefalopati belirtilerinde görülmesi olasıdır. Ölüm karaciğere bağlı sekonder enfeksiyonlardan ileri gelir. Dördüncü hastalığımız leptospira. Sıçanlar tarafından genellikle kirli su yoluyla yayılan zoonotik yani insana bulaşan bir bakteriyel enfeksiyondur. Akut böbrek yetmezliğine bağlı ölümlere dahi sebep olan son derece tehlikeli bir enfeksiyondur. Kusma, ishal, öksürme, burun akıntısı, kas güçsüzlüğü gibi birçok semptom görebilmekteyiz. Beşinci ve son hastalığımız parainfluenza. Ateş, iştahsızlık, pnömoni, sinir sistemi bozuklukları ile karakterize tehlikeli viral bir enfeksiyondur. Çok bulaşıcı olması ve solunumla bulaşabilmesi hastalığın saçılımını çok kolaylaştırmaktadır. İki doz yaptığımız karma aşıyla saydığımız bu 5 hastalıktan ciddi oranda korumuş oluyoruz minik dostlarımızı. Herkese aşılı ve mutlu, sağlıklı günler diliyorum. İyi günler, sağ olun.